Evet arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane şey deniyoruz. Bunun adı neydi? Lava çeken. He. He. Lavlı tavuk müzik dinleyeceğiz arkadaşlar. Yani Steve söylüyordu ya bir şarkı arkadaşlar. Onu diyorum işte. İsterseniz fazla uzatmadan like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve fazla uzatmadan başlayalım. Evet, 3, 2, 1. Videoyu kısa yapacağım arkadaşlar. 3, 2, 1, başla. Evet. İlk başta güzel. Evet. Bir de şu sana ne ya, dur. Evet. Oo! Çıkın çıkın. Çabuk çabuk. Lav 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 lava tavuk. Oh oh. Mis gibi. Oh yeah. Evet. Hadi Fatih. Hadi Fatih. Evet arkadaşlar. Evet. Bak. Köylü şarkı söylüyor. Evet. Şu an videodayım. Bir daha yapacağım mı? Üstüme çıkıyor.
Senin telefonuna bakmaya çalışıyor.
Bana ne? Bakmasın. Yürü ya. Yürü ya. Evet. Evet. Müzik çalıyor. Evet. Ben de dans ediyorum. Bitti galiba.
Evet. Evet arkadaşlar, bitti, bu kadardı. Daha fazlasını müzik diski videosunu istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Evet. Sensin arkadaşlar. Evet, şey başlamış galiba. Sebastian çizgi filmi çekmiş arkadaşlar. Yeni yani.
Yok değil.
Bu yeni çıkmadı mı?
Yok.
Ama daha önceden yoktu diye biliyorum. He, tamam. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Ben yani daha doğrusu Bobby 15 kapasiten seçer arkadaşlar.